Herkese merhabalar sevgili Başak Burçları, yükselen ve Güneş Burcu Başak olan kıymetli dostlarım. Evet, Mayıs ayında aylık bazda e, nasıl etkiler alacaksınız? Gökyüzünün enerjileri sizlere Mayıs ayında nasıl yansıyacak? Bunları konuşuyor olacağız bu videoda. Yine hareketli bir ay olacak Mayıs ayı da. iki Mayıs'ta Venüs, on bir Mayıs'ta Jüpiter, yirmi beş Mayıs'ta Mars siz sevgili Başakların sekizinci ev alanlarınıza yerleşmiş olacak. Yani sekizinci ev alanları aslında ortak paralarla ilgili konular. Bu eşin veya ailenin veya partnerinizin veya iş ortağınızla olan parasal konuları ifade eder. Aynı zamanda alın teriyle kazanılmayan paralar, bankadaki kredi, kredi kartınızdaki paralar, harç, miras, nafaka gibi parasal konuları da ifade eden alandır sekizinci ev. Zorluklarla baş edebilme gücünüz veya değişim dönüşüm e, deneyimleri yaşadığınız, büyük dönüşümleri yaşadığınız alanlardır sekizinci ev konularınız yine. Bağımlılıklar varsa bunlarla ilgili kurtulma e, çabaları veya zorlandıklarınızla, e, korktuklarınızla yüzleşme durumlarını getiren kaotik bir evdir. Aslında biraz krizli bir evdir sekizinci ev. E, buradaki gezegen kümeleşmesi, stelyum toplanma, yani gezegen toplaşması sizlerin bu konulara biraz Mayıs ayında e, biraz daha yoğun bir şekilde gündeminiz olabileceğini, bu konularda hareketlilik olabileceğini veya gelişmeler, ilerlemeler de olabileceğini gösteriyor aslında bize. Venüs'ün buraya transitiyle birlikte bu konularda yaşadığınız zorluklara güzel etkiler gelebilir. Belki finansal destekler, hiç ummadığınız bir parasal bir kaynağın harekete geçmesi, elinize bir para geçmesi durumu, borçlar, kredilerin tekrar bir yapılandırılması durumu söz konusu olabilir. Miras veya nafaka ile ilgili bir hukuki gelişme olabilir. Buraya Jüpiter'in gelişiyle yine aynı alanlarda bir ilerleme, bir büyüme, bir gelişme olabildiği gibi konularda da bir büyüme durumu yaşanabilir. yirmi beşinde ayın sonuna doğru Mars'ın aynı alanlara geçmesiyle bir aksiyon alma, bir hareketlilik, bir enerji gelmesi bu konularla olabildiği gibi Mars biraz da e, agresyon, biraz da kavga gürültü, bu konularla ilgili bir gerginliklerin de yaşanabileceğini aslında bize sinyallerini veriyor. Bu konuda dikkatli olmalıyız. Varsa yapılabilecek bir durum, varsa bir pürüz, bunları daha öncesinden halletmeliyiz ki yirmi beşinde Mars gelmeden bu konuları bizler halletmiş olmalıyız. on Mayıs'ta ise dört derece ikizlerden boğaya doğru Merkür artık retrosuna başlayacak, yani geri hareketine başlayacak. yedi Mayıs'ta durağan S pozisyonuna geçiyor olacak. Önce bir devinim, durma halinde olacak, sonra geri hareketine geçecek. İşte bu S pozisyonu, stationary durumu etkilerini en yoğun hissettirdiği dönemdir aslında. Siz sevgili Başaklar için bu konuyu daha çok onuncu ev alanlarınızda hissedeceksiniz retronun etkilerini. onuncu eviniz kariyerle ilgili işiniz, mesleğiniz, statünüz, tanınma durumunuz, beğenilir olma durumunuz, insanlar arasında toplum içerisindeki popülerliğiniz. Bu konularda pürüzler, sorunlar, hiç yok yere engeller, problemler yaşayabilirsiniz. Merkür retroları hem onuncu evinizde hem de genel anlamda iletişim, teknolojik konular, ulaşım, cihazlarla ilgili biliyorsunuz arızalar çıkarabilir. Eski eşler, aşklar, eski patronlar, eski gündemler, konular tekrar karşınıza çıkabilir. üç Haziran'a kadar da Merkür Retrosu'na devam edecek, geri hareketine devam edecek ve kariyerle ilgili pürüzler, problemler yaşayabilirsiniz. O yüzden yine e, iş hayatınızda, iş arkadaşlıklarınızda, iş ortamınızda varsa çözülebilecek bir konu. Yarım bırakmayın. Merkür Retroları bu konuyu daha çok büyütüp daha karşınıza sorun haline getirebilir. Bir an önce retrodan önce bunları çözerseniz daha sizin hayrınıza veya lehinize sonuçlar getirebilir. on altı Mayıs'a geldiğimizde ise e, Venüsyen bir tam ay tutulması yaşanacak. E, Akrep Burcu'nda olacak. Akrep Burcu'nda oluşuyla Güney Ay düğümü Akrep'te biliyorsunuz. Ay düğümleri yine tetiklenmiş olacak. Siz sevgili Başaklar için üçüncü ev konularınız, yakın çevreniz, kardeşleriniz ile ilgili veya kuzenler, yakın akrabalar, yakın komşuluklar, yakın arkadaşlıklar, yakın çevrenizle olan iletişimleriniz, kurslar, seminerler, eğitim, öğrenim konularınız veya dijital konular, iletişim konuları, iletişim cihazları, ulaşım ile ilgili konular ve e, hukuki konular, yabancı sektörler, yabancı ülkeler veya başka bir şehre gitme, ev taşınma e, gündemleri, yani size yabancı olan kültürden insanlarla iletişime geçme, yeni yeni gruplara, yeni yeni kişilerle tanışma ve iletişimde olma, belki ticari bir bağlantıya geçme e, konularında bir tamamlanma, karara varma, artık bir netlik oluşması durumlarını yaşayabilirsiniz. Büyük dönüşümler de demektir. Ay tutulmaları aslında kaderseldir. Çok fazla müdahale edemediğimiz alanlardır. Bir nevi dünyanın güneş ile ay arasına girmesi durumu olduğu için e, ay tutulmaları dolunaydır. E, ve dolunay etkisiyle de bir tamamlanma etkisi vardır ama altı ay kadar etkilerini net hisseder, hissettireceklerdir bize. E, o yüzden etki süresi daha uzun olduğu için ve Güney Ay düğümü tarafında olduğu için bu ay tutulması e, sistem aslında Güney Ay düğümü artık buraları tamamlamalısın ve Kuzey Ay düğümü tarafına yönelmelisin diyordu bize.
E, demek ki üçüncü ev ile ilgili yakın çevrenle ilgili konuları hallet. Bir an önce çözümle. Eğitim ile ilgili sorunların, belki akademik, belki e, öğrenim, kurslar, seminerlerle ilgili bir pürüzün var. Buraları hallet. Yakın çevreyle ilgili olan e, problemlerini hallet veya varsa anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, buraları tamamla ve kendini artık yeni kişilerle tanışmaya, yabancı sektörler veya hukuki konular veya spiritüel konular, bambaşka hayat e, görüşüne açmalısın. Kuzey Ay düğümü tarafına yönelmelisin diyor sistem aslında sizlere bu ay tutulmasıyla birlikte. otuz Mayıs'a geldiğimizde ise Güneşin ikizlerde oluşuyla İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak. Siz sevgili Başak Burçları için kariyer alanlarınızda, yani Merkür'ün retro yaptığı alanlarda bu sefer de ay sonunda bir yeni ay yaşanacak. Merkür retronuzu kariyer alanlarınızda pürüze çevirirken, engel sorunu yaşatırken, belki tıkanıklıklar, belki gerginlikler yaşatırken bir anda otuz Mayıs'tan itibaren burada yepyeni başlangıçlara, yeni hedefler, yeni oluşumlar, yeni kapılar açılması durumlarını da yaşatacaktır. Eğer iş başvurularınız varsa olumlu sonuçlar gelebilir. Toplum içindeki saygınlığınızda bir değer artışı olabilir. Belki kariyerinizde, belki bir terfi durumu olabilir. İş arkadaşlıklarıyla güzel bir anlaşma, güzel bir görüşme olabilir. İş ortamınız ile ilgili yepyeni bir başlangıç e, gündeme gelebilir ay sonunda. Ay tutulmasında on altı Mayıs'taki yirmi beş derecede Boğa burcunda Caput Algol e, sabit yıldızı etki ederken otuz Mayıs'taki yeni ayda e, bir derece Orb ile dokuz derece ikizlerdeki Aldebaran sabit yıldızı etki edecektir. Medikal astrolojide boyun ve boğazı temsil ederken bu bölgelerde biraz hassasiyeti artabilir. Şan, şeref, e, parlama, güçlenme etkilerini daha çok yeni ay sizin onuncu evinizde, kariyer evinizde olduğu için kariyerde büyük atılım, büyük parlama, güçlenme etkilerini yaşatabilir. yedi derece ikizlerde bir derece yine fark ile Epsilon Tauri sabit yıldızı da etki edebilir. Bu da sanatsal ve okült yeteneklerde artışı, güçlenmeyi de getirecektir. Yine onuncu ev alanlarınızda bunun güzel etkilerini de yaşayabilirsiniz. Yani Mayıs ayı toparlayacak olursak kredi, borç, ödeme, ortak parasal konulardaki problemlerle ilgili gündemlerinizi ifade ederken yakın çevreyle ilgili olan gündemlerinizi kapatıp artık yeni arkadaşlıklar, yeni çevre, yabancı sektörler, belki başka bir şehirde hayat, belki yepyeni umutlara yürümek, hukuki konuları çözmek adına gelişmeler getirecek Mayıs ayı.
Aynı zamanda e, kariyerde de güçlü gelişmeler ve yükselme, belki de dediğimiz gibi terfi durumları getirecektir sizler için. Eğer işim yok ne kariyeri diyorsanız da belki de toplumda arkadaş çevreniz, akraba içindeki yeriniz, yani toplumdaki saygınlığınızda da e, liderlik sözünüzün geçmesi durumlarında da çok güzel gelişmeleri Mayıs ayında görebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, e, Mayıs ayındaki etkiler bu şekildeydi burcunuza. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Diğer yandan Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. E, astrolojik açıdan doğum haritası analizi yaptırmak isterseniz, danışmanlık almak isterseniz ekrandaki ve açıklamalar kısmındaki telefon numarasından veya Instagram adresinden bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel olacağı bir Mayıs ayı geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle tekrar sevgiyle kalın, hoşça kalın.